Selam arkadaşlar, iki bin yirmi beş Milli Savunma Üniversitesi Tarih Soru Tahmini serimizin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Sınava kadar bu seri devam etsin diyorsanız yorumlarda belirtin. Şimdi geçelim sorularımıza. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. İlk Türk devletlerinde Hatun'un devlet yönetiminde söz sahibi olduğunu gösterir. Hatun'un kurultaya katılması, fikirlerini söylemesi ve yabancı elçileri karşılaması hepsi devlet yönetiminde söz sahibi olduğunu bana gösterir. Burada doğru cevabım Edirne. Ama soruyu takla attırıyorum. Birinci öncüde şunu diyorum. Kağan olmadığı zaman kurultaya başkanlık etmesi. Kağan olmadığı zaman kurultaya kim başkanlık ediyordu? Yazıyorum. Ayguci. Kağan olmadığı zaman protokolde Aygucu başkanlık ederdi. Aygucu de şöyle, başvezir anlamında bugünkü başbakan diyebiliriz. Kağan olmadığı zaman başkanlık eden Aygucu'ydu, Hatun değildi. Sonuç itibariyle doğru cevabımız Edirne oluyor. ÖSYM bu soruyu nasıl sormuştu? Demişti ki işte İslamiyet öncesinde böyle bilgiler vermişti, bazı özellikler vermişti. Şıklarda da Hazarlar, e, Avarlar, Kırgızlar vardı. Şimdi sorumuza bakalım. Farklı Türk İslam devletlerine ait bazı bilgiler aşağıda sıralanmıştır. Yukarıda hangi Türk İslam devleti ile ilgili bir bilgi verilmemiştir? Olmayanı bulacağız. bin iki yüz altmış Ayna Calut Savaşı'nda Moğolları ilk kez yenilgiye uğratan Türk İslam devletidir. Kelime manası köle, kölemenler anlamına gelirdi değil mi? Ve ayrıca devleti Türkiye olarak da bilinen Memlüklerdi değil mi? Memlükler Sultan Kutuz zamanında Aynı Calut Savaşı'nı yapmışlardı. Bir de Sultan Baybars vardı. Sultan Baybars da hangi savaşı yapıyordu? O da Elbistan Savaşı'nı yapıyordu. Bu savaşlarla Memlükler Moğolları durdurmuştu değil mi? Burada doğru cevabım Memlük oluyor. Buradan eledim. Abbasilerin zayıflamasıyla bağımsızlığını ilan eden halkı Arap, ordusu, yöneticileri ve sarayı Türk olan ilk Türk İslam devletidir. Evet, halkı Arap olup da yönetici kadrosu Türk olan, e, bu sebeple de kısa zamanda yıkılma sürecine giren, Mısır'da imar faaliyetlerinde bulunan kimlerdi? Tolunoğullarıydı değil mi? Bir de ayrıca sana bir şey söyleyeceğim. Şu kelimeyi hiç duydun mu? Hevaifi mülük. Bu kelime şöyle, Abbasilerin zayıflamasıyla küçük devletçikler oluşmuştu. Bu devletçiklerden birisi de Tolunoğullarıydı. Bu yüzden A şıkkında eledim. Mekke ve Medine'nin içinde yer aldığı Hicaz bölgesine hakim olan ilk Türk İslam devletidir.
Demek ki Hicaz bölgesine birden fazla devlet hakim olmuş. Bunlar arasında kimler var? Hicaz bölgesine hakim olan ilk devletimiz Akşitler, diğer adıyla İhşidiler, doğru mu? Sonrasında ondan sonra gelen Eyyubiler ve sonrasında ondan sonra gelen Memlükler de Hicaz bölgesine hakim olmuş. Bana burada iyi ki sorduğu için Akşitleri burada eliyorum. bin yüz seksen yedi Hittin Savaşı'yla Haçlıları mağlup eden Türk İslam Devleti'dir. Evet, kurucusu Selahaddin Eyyubi'dir. Doğru mu? Ve Selahaddin Eyyubi'nin yaptığı bu savaşla Kudüs'ü Haçlılardan geri alıyor. Doğru mu? Hatta bu olay e, üçüncü Haçlı Seferi'nde sebebi olacaktı. Burada da Eyyubilerden bahsettik. Yani ne kaldı? Fatimiler. Fatimiler de Mısır'dadır ama yukarıda verilen bilgilerde Fatimilerle ilgili bir kanı yok. Şöyle bakın. İlk Tolunoğulları kuruluyor. Sonrasında Akşitler geliyor. Akşitlere son veren Fatimiler oluyor. Bakın bu araya Fatimiler giriyor. Sonrasında Eyyubiler, sonrasında da Memlükler geliyor. Burada doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Evet, üçüncü soru Osmanlı. Osmanlı klasik dönemine ait bir kanunnamede geçen ifadeleri aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? Bursa'nın müt ölçeğiyle buğdayın müddü yüz on akçeye, orta kalitesi yüz akçeye ve düşük kalitelisi seksen beş akçeye satılacak. Unu ince elekten elenmiş, iyi pişmiş, ak ve kokusuz olması kaydıyla yedi yüz dirhemlik ekmek bir akçe olacaktır. Fiyatlarda artma ve eksilme olduğu takdirde kıyaslanıp yeniden belirlenecektir. Aslında son cümle bana narhın tanımını yapmış değil mi? Narh neydi? Devletin fiyatlara müdahale etmesiydi. Burada cevabım narh. Şimdi A şıkkı şu şekilde ikinci Beyazıt zamanında uygulamaya konulmuş arkadaşım. Adı üstünde standart. Yani standardını saptayarak belli nitelikleri taşıma. E, fiskalizm, fiskalizm de şu şekilde. E, devlet gelirlerinin en üst düzey, giderlerinde en alta çekilme olayıdır. Gelenekçilikte üretimin nasıl ve ne kadar olacağı ve topluma bu malların nasıl ulaştırılacağı konularını ele alır. Yani arz talep dengesi. İaşecilik piyasalarda arzu edilen kalitede ve ucuz malda yeterli kadar bulundurulmasıydı. Burada doğru cevabımız Bursa oluyor. Gerçekten diğer şıkları bilmesek bile son cümlede devletin fiyatlara el atmasını biz narh olduğunu bilirsek zaten diğer şıklar bizim kafamızı çelemez.
Evet, dördüncü sorumuz. Bakalım Milli Mücadele Muharebeler dönemini ne kadar biliyoruz? Nasıl biliyoruz? Mustafa Kemal yirmi altı yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde Milli Müdafaa Vekili Refet Paşa'ya çektiği telgrafta Meydan Muharebesi'nin Ankara'ya kadar uzanması ihtimal dahiline girmiştir. Meclis ve hükümetin ilk aşama olarak Keskin'e, Keskin burada Kırıkkale'nin bir ilçesi. Ondan sonra zorunluluk halinde Kayseri'ye nakli lazımdır. Nakil yirmi dokuz Ağustos akşamına kadar sonlanmalıdır demiştir. Buna göre Mustafa Kemal bu telgrafı aşağıdaki hangi savaş sırasında çekmiştir? Bu soruyu neden size sordum? Çünkü bak burada diyor ki meclisin Kayseri'ye nakli, meclisin Ankara'dan Kayseri'ye gündeme gelmesi olayı Kütahya Eskişehir'deydi değil mi? Metne baktığımızda aslında buradan D şıkkını işaretleyen birçok arkadaşımın olacağına eminim. Ama bir, neden işaretlemeyeceksin? Şuradaki tarihe bakacaksın. Eskişehir Kütahya Savaşı diğer adıyla üçüncü Taarruz Savaşı olarak da sorabilir. Ee, hangi tarihte oluyor? bir yirmi dört Temmuz'da. Yani Temmuz ayında oluyor. Bize burada Ağustos'tan bahsediyor. Sonraki aydan bahsediyor değil mi? Bir buradan yakalayabilirsin. İkinci olarak, ikinci olarak savaşın Ankara'ya kadar uzanması ihtimali dahiline girmiştir. Peki sana soru. Sakarya Savaşı Sakarya'da mıdır? Hayır. Sakarya Savaşı Ankara'dadır. Ankara Polatlı civarlarında oldu. Bak sana da diyor ki Ankara'ya kadar uzanması ihtimaline girmiştir. Evet, Temmuz ayından sonra Ağustos'ta Sakarya'dayız ve Ankara'da oluyor bu savaş. Bu yüzden doğru cevabım Edirne. Olayı anladın değil mi? Hemen atlama. Bakın tarihleri ben, benim sizden ricam, benim sizden ricam. Ya şu beş savaş var ya, onların tarihini bilirsen sana metinde ne verirse versin dersin ki ya bir dakika bu Sakarya'nın tarihi, ya da dersin ki bir dakika bir dakika bu birinci İnönü'nün tarihi. Kesinlikle orada seni yanlışa sürükleyecek bir şeyi ne yaparsın? ÖSYM'ye karşı bir kalkan elde edersin. Benim sana tavsiyem. Evet, burada doğru cevabımız Edirne oluyor. Evet, son soru. Bakın arkadaşlar ben Lozan, Lozan, Lozan deyip duruyorum. Eğer gerçekten de sınavda Lozan çıkarsa yorumlara yazın. Hocam çıktı diye. iki bin yirmi üçte yüzüncü yılıydı. yüzüncü yıla dikkat ediyor ÖSYM. Ve en son size beş altı sene önce sormuş bu sınavda. Tekrar gelme şeyini ben gerçekten diğer konulara göre biraz daha yüksek görüyorum. Ya ilkeleri soracak son soruda, ya inkılap soracak ya da Lozan'ı soracak. Ee, bu soruyu da iki şekilde çözeceğiz şimdi. Lozan görüşmelerinden sonra yukarıdaki sorunlardan hangileri Türkiye ve Fransa arasında çözülmeye çalışılmıştır? Sırasıyla bakalım. Yabancı okullar sorunu. Fransa değil mi? Fransa.
Osmanlı borçları. Osmanlı borçları da Fransa ile ilgilidir. Biz ne dedik? Osmanlı borçlarını ya Türk lirasıyla ya da frankla ödemek istediğimizi söyledik. Patrikhane de hayır, Fransa değil. Yunanistan. Bunun yerine mesela Patrikhanenin yerine ne yazılabilirdi? Nüfus mübadelesi yazılabilirdi. Nüfus mübadelesi de Yunanistan. Ee, değiştirebilir ya da soruda Fransa yerine Yunanistan arasında diye sorabilir. Burada demek istediğim nüfus mübadelesi Yunanlar, Patrikhane Yunanlar, yabancı okullar Fransa, Osmanlı borçları da Fransa. Bana burada Türkiye ve Fransa arasında diye sorduğu için doğru cevabım bir ve iki oluyor. Evet arkadaşlar, bu serimizin de sonuna geldik. Umarım sınavda sizlerden iyi haberler alırım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.